Bomboş şişe işte. İpucu mipucu falan yok. Saat de 4. Ya Duman, özel olarak istediğin bir sihir var mı? Son 2 saatim kaldı da doya doya kullanayım.
Onun yerine bıyıklarıma fön çek.
Hiç uğraşamam.
Peki ipucunu bulmana yardım edersem ha?
O zaman üstüne seni bile yıkarım. <laughs>
Şişenin altına bak.
SKT 21.06.2007. 21 Haziran 2007. 21 Haziran. <laughs> En uzun gün.
En uzun günün özelliğine?
En uzun günün özelliği. <laughs> En uzun süre güneşlenilir.
Sen şimdiden vedalaş sihirli güçlerine.
21 Haziran ne olabilir? 21 Haziran. İnternet!
Of ya, nedir bu kızdan çektiğim, hala internet diyor. En uzun günün özelliğini bulması bu kadar sürerse yandık. Şalgam bitti mi ya?
Ya Melda hala, benim hemen bilgisayarını kullanmam lazım.
Olmaz Ayşegül. Yarınki sınav için soru hazırlıyorum.
Ya 2 dakika ya, internete bakıp vereceğim. Ha?
21 Haziran mı?
Evet, 21 Haziran'ın özelliği lazım bana.
En uzun gün.
İyi de en uzun gün oluyor da ne oluyor?
Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıdan geliyor.
Yengeç dönencesi mi? Yengeç dönencesine? Yok artık. Yengeç dönencesi diye ipucu mu olur?
Şalgam diye oluyor da neden yengeç diye olmasın?
Ya ama emin olmam lazım. Yani yanlış cevap verme gibi bir hakkım yok.
Evet, haklısın. Yengeci bir yere bağlaman gerekiyor.
İyi de nereye?
Ya da kime?
Hulki Hoca! Hulki Hocam! Hulki Hoca! Nereye?
Eve gidiyorum Ayşegül ya. Şu kasa olayı canımı sıktı. Ben maça kalamayacağım.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Size bir şey sormam lazım.
Ne hakkında?
Yengeç.
Şşt, sakın bana yengeç deme. En korktuğum hayvandır. Bir kere şu kadar. Yok yok, bu kadar bir yengeç. Hart diye ayağımı ısırdı. Sudaydım. Korkudan tırsım. Bak bu konulara girmeyelim ne olursun, tamam mı?
Ama hocam yengeçle ilgili sormam lazım. Tıkandım yine. Korkudan tırsmış da sudaymış da. Ya bütün bunlardan bana ne? Benim bilgiye ihtiyacım var.
<laughs> Hadi bakalım bu pankarttan daha iyisini yap da görelim.
İstesem yaparım. Hem saat daha 4:30. Daha 1,5 saat var 6'ya ayrıca.
Sen öyle san canım. Hiçbir oyuncuya haksızlık olmasın diye her oyuncu için hazırlananlardan sadece birer tane pankart seçilecekmiş. O seçimde saat 4:30'da ve basket sahasında. <laughs> Hadi yürüyün kızlar, geç kalıyoruz.
Hayır olamaz.
Evet, 2 dakika daha bekleyelim. Ondan sonra tek tek isimleri okumaya başlayacağım. İsmi okunan arkadaşınızın pankartını kaldırın. Aralarından bir tane seçeceğim ve asacağız onu.
Selim.
Biliyordum geleceğini. Tuğçe de ikide bir bak görürsün unutacak seni deyip duruyordu. Pankartım nerede?
Pankart. Pankart boyası kurumamıştı. Şimdi ben getiremedim. Ama şimdi kurumuştur. Dur bekle getireyim.
Benim mutlaka bu kasayı açıp içinden soruları çalan çocuğu bulmam lazım. Hazır herkes maç yaparken bütün dolapları, sıraları güzelce arayayım bakalım ne çıkacak orada.
Ah!
Yavaş kızım.
Hocam çok pardon, çok affedersiniz.
Evladım bin defa söylüyorum şu koridorlarda koşmayın diye.
Ya haklısınız, çok pardon.
Hadi. Yavrum ne kavga ediyorsunuz? Hadi sınıflarınıza çekin hadi oradan.
İşte bu kadar. Kim bilir Tuğçe ne kadar bozulacak. Ya Selim? O da kim bilir ne kadar mutlu olacak.
Ayşegül, Melda alanla ilgili. <gasps> Yavrum o nereden çıktı?
Bu cebimden.
Olur mu kızım 5 saniye önce çarpıştık şurada yoktu böyle bir şey.
Ya o vardı hocam, siz görmemişsiniz.
Var mıydı?
Evet hocam.
Ey oğlum Dilaver artık senin adın Kartal Göz değil bundan sonra. Bundan sonra senin gözün balık göz. Git bir göz hastanesine kendine baktır evladım. Kız.
Deli Ferit. Ya senin ne işin var burada? Hem saat daha 4:30, 6'ya daha 1,5 saat var.
Bu ne elindeki?
Bu hiç. Hiç.
Al sana iş. Pah!
Ya ne yaptın sen? O bana lazımdı.
Kızım sen de bu kafa olduktan sonra bütün ipuçlarını ele geçirsen bile, aile sırlarına vakıf olsan bile ehliyet mehliyet alamazsın. Çocuğum sana kaç defa söyledim. Normal insanlarla yarışırken sihir mihir yok diye. Yavrum adalet diye bir şey vardır, adalet. Adalet bütün sihir kavramlarından önce gelir. Bak bu lafı sana söylemek için banyodan çıkıyorum. Saçlarım ıslak. Ondan sonra annem eve dönünce kıyamet koparıyor. Alo. Ne var anne? Anne ne yapayım? Anne ıslak değil saçlarım. Anne kuruttum. Dibi de kuru, dibi dibi. Bana bak. 6'da odanda olacaksın. Gözüm üzerinde ona göre.
Of ya of. Şimdi ne yapacağım ben? Hem daha bir dakikam var. Bir dakikam var. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.